1 Ağustos Cuma gününden herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Galatasaray Osimhen'i aldı. En sonunda geldi gelecek, geldi gelecek diyorduk. En sonunda geldi arkadaşlar. Bankalar Birliği'nden de çıkıldı. Artık istediği yıldızları indirebilecek Galatasaray. OSİMHEN 75 milyon euroya geldi. Bakarsak evet pahalı ama OSİMHEN için değer. 40 milyonu peşinat. Diğerlerinde bir yıl içinde taksitten verecek arkadaşlar 35 milyon euroyu. Daha ne var? Galatasaray arkadaşlar şimdi transferde gaza basacak, kaleci alacak. Ederson'dan görüşüldüğünü söyledi Okan Hoca. Ama bizim bilmediğimiz, medyanın bilmediği de 3 kişiyle daha görüşülüyormuş. Bir sürpriz olabilir dediler. Bir tane defans, bir tane sağ bek. 10 numarayı düşünmemişler. Salah'ı falan orada oynatıyoruz. O yüzden gerek yok tarzında bir açıklama yaptı Okan Hoca. Sonra arkadaşlar Beşiktaş'a geçelim. Galatasaray'da şimdilik bunlar yani. Beşiktaş'ta da arkadaşlar biliyorsunuz ki Shakhtar'la oynadı. Shakhtar Donetsk Arda Turan'ın takımıyla. <clears throat> İlk maçı 4-2 kaybetti Beşiktaş arkadaşlar kendi evinde. Beşiktaş'ta kaybedildi. Daha sonra şeye geçtiler Shakhtar'ın evine. Orada da kaç sıfır? 2-0 kaybetti. Arda Turan'ın takımı kazandı arkadaşlar. Beşiktaş'ta durum vahim. Vahim üstüne vahim. Beşiktaş Şenol Hoca'yı yedi. Ondan sonra Sergen Yalçın'ı yedi. Zaten bunlar ilk zamanlarda geldi de. Bunları aslında saymamam lazım. Van Bronckhorst'u yedi. Valerien Ismael gitti. Ondan sonra Santos gitti. Son olarak şimdi ismi neydi? Solskjaer hocamız kaldı arkadaşlar. Bakacağız. Herhalde Solskjaer hocamız da gidecek gibi bu takım herkesi teker teker yiyor. Yani kalede Mert. Mert zaten bitmiş. Sağ bek bitmiş. Defansın sağısı bitmiş. Defansın solu bitmiş. Sol bek aldılar David diye. Yani Masuaku bence daha iyiydi. Ama tamam sol bekim var diyelim. 6 numaran Orkun oldu. Bir de Gedson gitti. Gedson'un yerinde doldurmak lazım şimdiki. 20 milyona satmışlar arkadaşlar. Gedson 20 milyona gitmiş. 7 milyon da işte Ekstra bonuslar falanmış. Totalde maksimum 20, minimum maksimum 27, minimum 20 arkadaşlar. İkisinin ortasında bir şeyler olacak. Gedson'un yeri doldurulacak. Orkun'u aldılar arkadaşlar. Orkun 25 milyon euro bonservis ücreti olacak. 5 milyon da kiralama. Totalde 30 milyon euro. Yani Benfica'da 1 milyon euro alıyordu. Şu anda Beşiktaş'ta 5 milyon euro alıyor arkadaşlar. Bunun da detayını vereyim. 1 milyon alan oyuncu 5 milyon alıyor. Kaç yıllık sözleşme? 4 yıllık mı? 5 yıllık mı? Öyle de bir sözleşme yapıldı. Tamam, Orkun da var. Gedson'un yeri dolduracak dedik. 10 numarada zaten Rafa var. Sağ kanatta Rashica var. Rashica da gitmek istiyor. Bir tane sağ kanat lazım. Geçelim sol kanada. Sol kanat kim var? Muçi mu var? Yani Muçi de zaten 10 numara aslında. O da kanat oyuncusu değil. Sol kanat da lazım. Kanatsız Kartal olur mu? Kartal'ın kanatları yok. Forvet'e geçtiğimiz zaman da arkadaşlar işte Forvet'te <clears throat> bu aralar sesim kötü geliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Forvet'te Abraham var. Abraham da bizdeki Galatasaray'daki Luyindama'nın forvet versiyonudur. Bunu daha önce defalarca söyledim. Yine söylüyorum. Abraham eşittir Luyindama'dır. O yüzden bir tane de forvete ihtiyacı var. Genç olur, hızlı olur, dinamik olur. Ama ihtiyacı var. Dediğim gibi Beşiktaş sağ bek 2 defans 3, bir kaleci 4, 6 numara Gedson orası 5, sağ kanat 6, 7, bir tane de forvet 8. 7 tane net oyuncuya ihtiyacı var Beşiktaş'ın. Ha, iskelet var mı dersen yukarıdan aşağı bakarsa iskelet var ama ne kadar dayanır işte. Geçen sene gördük, ondan önceki sene gördük, ondan bir önceki sene yine gördük. İskelet dedim de kaleci 6 numara, 8 numara, 10 numara, forvet. Ya bunlar var mı? Bir tek Gedson gittiği için Gedson yok. Öyle arkadaşlar. Arda Turan'a da başarılar dilerim. Genç oyuncularla iyi de mücadele ettiler. Çok rahat da kazandı arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim yani. Tebrikler. Başakşehir de yendi arkadaşlar. Onları da tebrik ederim. Ondan sonra Fenerbahçe'ye geçelim. Fenerbahçe Skriniar'ı aldı arkadaşlar. Kiraladıkları oyuncuyu bu sefer bonservisiyle aldılar. Fenerbahçe hayırlı uğurlu olsun dileyelim. Sonra bir tane sağ bek aldılar.
Nelson aldılar sağ beke. O da iyi oyuncu arkadaşlar. Geçmişi de iyi. Fenerbahçe'de iş yapar. Fenerbahçe'de kaleci, eğer Galatasaray iyi bir kaleci alırsa Fenerbahçe'de iyi bir kaleci alır. Yoksa Galatasaray böyle devam ederse Fenerbahçe'de kaleci almaya niyeti yok. O yüzden şöyle Fenerbahçe'nin de bir Beşiktaş gibi kadrosunu değerlendireyim. Öncelikle kalecide İrfan Can var. Sağ bekte Nelson var. İki tane defans. Birisi Skriniar, öbürü Oosterwolde. Sol beke Brownie var arkadaşlar. Fenerbahçe'nin de en sıkıntılısı 6 numara. 6 numarada Amrabat var ama Amrabat biraz hafif oyuncu, yavaş oyuncu. Ona böyle atik, hızlı oyuncu lazım, sert oyuncu lazım. Aynı şey gibi. Galatasaray'da var ya, Lemina gibi. Lemina gibi oyuncular lazım arkadaşlar Fenerbahçe'ye. Ondan sonra ben bir 6 numara eksik Fenerbahçe'nin. Ondan sonra forvetleri var zaten. Duran var ve En-Nesyri var. Bence En-Nesyri Duran'dan daha iyi bir futbolcu. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Sonra Fenerbahçe'nin sağ kanadında İrfan Can var. Asensio geldi gelecek, gelecek gelecek diyorlar. Hala bir ışıldama fısıldama yok. Sağ kanat lazım. Bir de sol kanat lazım. Bence sağ kanata gerekiyor. İrfan Can var. Oğuz Aydın var. Bir sol kanat lazım kesinlikle. Bir tane 6 numara lazım Fenerbahçe'nin. Gerekirse bir tane kaleci 3. Sonra ne lazım? Başka da sağ kanat var. 10 numara, 10 numarada. Bu arada 10 numarada şey oynuyor. Onlar da var ya, genç bir çocuk var. Neydi ya ismi? Galatasaray istemişti, Fenerbahçe almıştı. Neydi ismi ya, unuttum. Unuttum ya. Szymański. Hah, Szymański ya. Adamlarda Szymański var. 10 numara Szymański ya. Bu Szymański ne olmuş? Ne kap yemiş. Arkadaşlar bir tek ben mi böyle görüyorum ya? Felaket bir şey olmuş. Dehşet bir şey olmuş. Acayip beğendim ben Szymański'yi. Ve Fenerbahçe'deki en iyi oyuncu. Bir Szymański, birisi de İrfan Can Kahveci. Bakalım bakalım ne olacak arkadaşlar. Durum böyle. Galatasaray Eylül'de Şampiyonlar Ligi fikstürü belli olacak. Onu bekliyoruz. Galatasaray Sané'yi aldı. Osimhen'in transferinden Sané'yi unuttuk arkadaşlar. Öyle de bir gerçek var. İşte durum böyle. Takımlarımızın durumu böyle. Süper Lig başlayacak. Ortalama 10 gün, 15 gün. Yani Ağustos'un ilk haftası öyle bir şey de başlayacak. İlk maç herhalde Galatasaray'ın olacak arkadaşlar. Kayseri'yle yapacak. Icardi döndü. Icardi de geliyor. Başka ne var?
Trabzonspor da öyle. Onuachu'yu aldı arkadaşlar. Onuachu da iyi olacak yani. Anladığımız kadarıyla bu sezon forvetler çok iyi. Galatasaray'da OSİMHEN, Icardi. Fenerbahçe'de Duran, En-Nesyri, Trabzon'da Onuachu, Beşiktaş'ta Abraham arkadaşlar. Dediğim gibi bomba gibi bir sezon geliyor. İnşallah Fenerbahçe ile Galatasaray ikisi tek değil de dörtlü olarak ya da beşli Başakşehir'de katılır. Diğer Anadolu kulüpleri de katılır da hep birlikte giderler arkadaşlar. Hadi bakalım, bakacağız, inşallah öyle olur. İşte Beşiktaş Avrupa Ligi'ne veda etti.
Ha bebek.